Merhaba arkadaşlar, sekizinci sınıf birinci ünitemizin ikinci konusu olan Mavi Gözlü Çocuk Mustafa e, konumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Birinci sorumuz şu şekilde. Diyor ki Atatürk'ün bu ifadelerine göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor arkadaşlar. Atatürk yukarıda bazı söylemlerde bulunmuş. Aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Hemen okuyalım paragrafımızı. Diyor ki güzel söylemek ve yazmak isteği kalıcıydı. İstanbul'daki Harp Okulu'nda ders aralarında kompozisyon alıştırmaları yapıyorduk. Saat elimize alıyor, bu kadar dakika sen, bu kadar dakika ben söyleyeceğim diye yarışmalar düzenliyor ve tartışmalar yapıyorduk. Okulun öğrencileri arasında okunmak üzere el yazımızla bir okul gazetesi çıkardık. Sınıf içinde küçük bir teşkilatımız vardı. Ben gazetenin yönetim kurulundaydım. Yönetim kurulu diyorsa arkadaşlar bir liderlik özelliği var değil mi burada? Gazetenin yazılarını çoğunlukla ben yazıyordum. Hangisi söylenemez diyor arkadaşlar. Askerlikle ilgili mesleki derslere daha fazla ilgi duyduğu. Yukarıda askerlikle alakalı evet harp okulunda okuduğundan bahsetmiş ama mesleki derslerden bahsetmiş mi arkadaşlar? Bahsetmemiş. Burada bir duralım bakalım. Dil ve kültür alanında çalışmalara katıldı. Evet, özellikle e, okul gazetesiyle alakalı yazılar yazdığından bahsediyor. Bunu doğrudan ne yapabiliriz arkadaşlar? Eleyebiliriz. Yazarlık deneyimi yaşandığı. Evet, yine gazetede arkadaşlar el yazısıyla ne yapmışlar? Bir okul gazetesi çıkarmışlar ve bu okul gazetesinde özellikle yazılarını çoğunlukla ben yazıyordum diyor değil mi? Dolayısıyla C şıkkı da söylenebilir arkadaşlar. Liderlik özelliğinin okul sıralarından itibaren oluşmaya başladığı. Arkadaşlar yine burada özellikle gazetenin yönetim kurulunda olduğundan bahsediyor. Çoğunlukla gazetenin yazılarını kendisinin yazdığından bahsediyor. Dolayısıyla bu nedir? Liderlik özelliğiyle alakalıdır. Ve cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? Hangisi söylenemez diyor. Cevabımız Adana olacaktır arkadaşlar. İkinci sorumuzda diyor ki Zübeyde Hanım'ın ifadeleri aşağıdaki durumlardan hangisini kanıtlar niteliktedir? Oğlumun geleneklerimize uygun bir eğitim almasını istiyorum. Hemen yanı başımızdaki mahalle mektebi uygun. Ancak Ali Rıza Efendi ile bu konuda anlaşamıyoruz. Demek ki arkadaşlar yani anne ne istiyor? Mahalle mektebini istiyor.
Ali Rıza Efendi de başka bir okul istiyor değil mi? Arada bir problem var, tartışmalar var. Demek ki burada özellikle Osmanlı Devleti'nde eğitim öğretim birliğinin olmadığını anlıyoruz. Babası oğlumuzu daha modern eğitim veren Şemsi Efendi İlkokulu'na göndermek istiyor. Biri mahalle mektebine, yani geleneksel eğitim veren bir okula göndermek istiyor. Babası ise arkadaşlar ne istiyor? Daha modern eğitimler veren Şemsi Efendi İlkokulu'na göndermek istiyor. Hangisini kanıtlar niteliktedir diyor. Mustafa Kemal'in ilk öğrenimine Şemsi Efendi İlkokulu'na başladı. Yukarıda böyle bir şeyden bahsetmiyor arkadaşlar. Yani ilk defa hani ilk öğrenimine Şemsi Efendi İlkokulu'nda başladığıyla alakalı bir bilgi yok bize. Bizde geleneksel eğitim veren kurumların daha başarılı olduğu, yine böyle bir ibare yok arkadaşlar. Mustafa Kemal'in eğitimi konusunda anne ve babasının fikir ayrılıkları yaşadığını, birisi ne istiyordu? Mahalle mektebi, diğeri ne istiyordu? Daha modern eğitim veren okulları istiyordu değil mi? Modern eğitim kurumlarının sayısının arttığı. Ha, yine bu D şıkkına da ulaşılamaz arkadaşlar. B şıkkına zaten ulaşılamaz. A şıkkına da ulaşılamaz. Arkadaşlar yukarıdaki paragraf bize neyi ifade ediyor? Anne ve babasının kesinlikle fikir ayrılığı içerisinde olduğundan bahsediyor. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? Ceyhan olacaktır. Üçüncü sorumuzda diyor ki Mustafa Kemal'in öğrenim hayatına yönelik bu anlatımları azimli olma, ileri görüşlü olma, çözüm odaklı olma, kararlı olma gibi kişilik özelliklerinden hangisine örnek oluşturur? Yukarıda paragraf vermiş. Bu paragrafta bu dört tane öncülümüzden hangileri var? Onları görmüş olacağız arkadaşlar. Manastır Askeri İdadisi'nde lise, idadi demek lise demek aynı zamanda biliyorsunuz. Fransızca'da geriydim. Öğretmen benimle çok ilgilenmiyor, sadece bana uyarılarda bulunuyordu. Bu uyarılar çok gücüme gitti. Çok gücüme gitti. Bir insanın eğer bir takım şeyler gücüne gittiyse ne yapar arkadaşlar? Azmeder, değil mi? Azmettikten sonra onu öğrenmeye çalışır. İlk ev izni zamanında çözüm aradım. iki üç ay gizlice Frerler Okulu'nun özel sınıfına gittim. Böylece okuldakinden daha fazla Fransızca öğrendim. Demek ki arkadaşlar burada özellikle okulda Fransızca ile ilgili bir problem yaşamış ve bu problemini ne yapmış arkadaşlar? Başka bir okulun sınıfına, özel sınıfına giderek bu problemi çözmüş. Demek ki burada azimli olduğunu görebiliyor muyuz arkadaşlar? Bir azim var değil mi? Edebiyata fazla ilgim yoktu. Ömer Naci bizim sınıfa gelmişti. Benden okuyacak kitap istedi. Bütün kitaplarımı gösterdim. Hiçbirini beğenmedi.
Kitaplarımı beğenmemesi gücüme gitti. Şiir ve edebiyat diye bir şey olduğunu o zaman öğrendim. Şiir ve edebiyatla ilgilenmeye başladım. Arkadaşlar özellikle baktığımız zaman yukarıdaki paragrafta ileri görüşlü olmayla alakalı bir şeyin olduğunu görmüyoruz değil mi? Ama mesela hani dedik ya Fransızcayı öğrenemediğinden, Fransızcayı öğrenemediğinden daha sonra bu Fransızcayı öğrenebilmek için ne yapmış arkadaşlar? Başka bir okula gitmiş. Burada azimli olduğunu gördük, değil mi? Onun haricinde yine e, hani karşılaştığı bir problemi arkadaşlar başka bir okula giderek burada bir çözüm üretmiş, değil mi? Dolayısıyla burada yine e, çözüm odaklı olduğunu da görmekteyiz arkadaşlar. Onun haricinde yine Fransızcayı arkadaşlar öğrenebilmek için ve özellikle mesela hani burada arkadaşı Ömer Naci değil mi? Ömer Naci kitaplarını gösteriyor. Daha sonra bu kitapları e, sevmediğini, beğenmediğini dile getiriyor ve yine gücüne gittiğinden bahsediyor. Ve arkadaşlar özellikle gücüne gittiği için e, iki noktada da hem Fransızca eğitiminde hem edebiyat noktasında gücüne birçok şey gittiği için arkadaşlar e, kararlı davranmış ve bunları öğrenmeye kendini adamış. Dolayısıyla kararlı olma da diyoruz arkadaşlar ve bir, üç, dört cevabımız olacak. Burada C şıkkını işaretlemiş olacağız arkadaşlar. Dördüncü soruda buna göre Atatürk ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Mustafa Kemal doğduğu, eğitimine devam ettiği ve askeri görevlerde bulunduğu şehirlerden etkilenmiştir. Gerek öğrenci olarak gerekse asker olarak Selanik, Manastır, Sofya ve İstanbul gibi farklı şehirlerde bulunmuş ve buralardaki sorunlarla ilgilenmiştir. Arkadaşlar hatırlayınız, bizim bir şifremiz vardı değil mi? Özellikle Mustafa Kemal'in etkilenmiş olduğu şehirlerde ne demiştik? Mis demiştik değil mi? İki tane S ile mis demiştik. Dolayısıyla bu dört tane şehirden arkadaşlar fikir ve düşünce anlamında ciddi, ciddi oranda etkilendiğini görüyoruz arkadaşlar. Hangisi söylenebilir diyor. Başarılı bir eğitim hayatı olduğuna, düşünce yapısının zenginleştiğine, burada bir nokta koyalım. Bilgilerinin düşünce aşamasında kaldığına, farklı fikirlere kapalı olduğuna. Arkadaşlar baktığımız zaman fikir hayatını, düşünce hayatını ciddi anlamda etkileyen şehirlerdir bunlar. Selanik, Manastır, Sofya ve İstanbul şehirleri çok önemlidir Mustafa Kemal'in hayatında. Dolayısıyla düşünce yapısının, düşünce e, düşünce dünyasının da zenginleştiği, düşünce yapısının değiştiği bir yerdir arkadaşlar. Hangisi söylenebilir diyor bize. Cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? Bursa olacaktır. Beşinci sorumuz diyor ki Yukarıda Selanik kentinin hangi alanı ile ilgili bilgi verilmemiştir diyor bize arkadaşlar. Selanik şehrinin Mustafa Kemal'in hayatında özel bir yeri vardır. Çünkü bu kentte doğmuş, bu kentte öğrenimine başlamıştı. Selanik çoğunluğunu Türklerin oluşturduğu çeşitli etnik toplulukları barındırıyordu. Arkadaşlar bu etnik topluluk dediği nedir? Bak burada topluluklardan bahsediyor değil mi? Toplumsal bir olaydan bahsediyor. Toplumsal bir durumdan bahsediyor daha doğrusu. Liman kenti olması, bir ticaret merkezi olması neyle alakalı? Ekonomiyle alakalı değil mi? Batının kültüre açık olması neyle alakalı? Kültürüne diyor bak burada. Neyle alakalı? Kültürel yapısıyla alakalı. Mustafa Kemal'in değişim ve gelişimine açık bir kişiliğe sahip olması bu şehrin kendisine katkılarıdır. Bilgi verilmemiştir diyor arkadaşlar. Hangisiyle alakalı bilgi verilmemiştir diyor. Yukarıda ne dedik? Çeşitli etnik toplulukların olması toplumsal e, durumuyla alakalı. Yine bir ticaret merkezinin olması, liman kenti olması ekonomiyle alakalı. E, Batı'nın kültürüne açık olması kültürel yapısıyla alakalı ama bize askeriye ile alakalı arkadaşlar herhangi bir bilgi verilmemiş. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacaktır. Yapılan eşleştirmelerden hangisi hatalıdır diyor arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzda yukarıdaki tabloda Selanik kentinin bazı özellikleri ve alanları verilmiştir. Gelişmiş bir liman olması. Arkadaşlar eğer bir yer gelişmiş bir limanı varsa dolayısıyla bu limana bolca gemiler gelecek. Bu gemiler e, çeşitli maddelerle veya işte çeşitli mallarla ne olacak arkadaşlar? Yüklenerek diğer yerlere gitmesi için, yani ulaşım anlamında çok basit e, bir durum olacak değil mi? Gelişmiş bir limanın olması. Dolayısıyla ekonomiye ciddi anlamda e, katkı sağlar mı? Sağlar. Bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Demek ki birinci öncülümüz doğru mudur? Doğrudur arkadaşlar. Bunu elemiş olalım. Farklı milletlerin bir arada yaşaması. Hmm. Farklı milletlerin, yani farklı etnik yapının, farklı etnik toplumsal yapının bir arada yaşaması arkadaşlar bizim neyimizle alakalı? Toplumsal olayımızla alakalı değil mi? Toplumsal alana girer. Buraya nokta koyalım. Zaten cevabımızı bulduk ama diğerlerine de bir bakalım. Çok uluslu bir yapıya sahip olması sosyal alanıyla alakalıdır. Gazete, dergi, kitap gibi e, yayınların fazla olması kültürel alanıyla alakalıdır. Kültürel alan nedir arkadaşlar? Özellikle yazılı veya yazısız kaynakların e, nesilden nesile aktarılmasına biz kültürel diyoruz arkadaşlar. Kültürel alan diyoruz. Dolayısıyla burada yazılı alanlardan, yazılı özelliklerden bahsetmiş ve kültürel olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Cevabımız burada ne olacaktır arkadaşlar? İkinci öncül olacaktır. Siyasal değil. Hangi alanlarda farklı milletlerin bir arada yaşaması hangi alana denk gelir arkadaşlar? Toplumsal olay, alana denk geldiğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla cevabımız da ne olacaktır arkadaşlar? Bursa olacaktır.
Yukarıdaki bilgilerde Selanik ile ilgili aşağıdakilerden hangisi vurgulanmıştır diyor arkadaşlar. Osmanlı'nın önemli şehirlerinden Selanik'te Türklerin yanı sıra Rum, Bulgar, Sırp ve Ermeni gibi milletler yaşamaktaydı. Bak burada e, farklı farklı etnik yapılardan bahsediyor arkadaşlar. Farklı etnik yapılardan bahsediyor. Bunu baz alacağız. Bu nedenle dil, inançlar, gelenek ve görenekler farklılık gösteriyordu. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'ne baktığımız zaman birçok milletin yaşaması demek özellikle e, Osmanlı Devleti'nde çok uluslu bir devletin çok uluslu bir yapıya sahip bir devlet olduğunu bize gösteriyordu, değil mi? Selanik'te de birçok ulus yaşıyormuş, birçok etnik yapıdaki insanlar yaşıyormuş. Dolayısıyla hangisi vurgulanmıştır diye soruyor. Çok uluslu bir yapıya sahip olması, burada bir kalalım. Zengin bir ticaret kenti olduğu, evet zengin bir ticaret kentidir arkadaşlar Selanik. Ama yukarıdaki paragrafta bize bundan bahsetmiyor. Değişime ve gelişime açık bir yönetiminin e, olduğu, toplumsal yaşamda azınlıkların söz hakkına e, sahip olduğu da ilgili yine bize burada bahsetmiyor arkadaşlar. Ama Rum, Bulgar, Sırp ve Ermeni gibi milletlerin yaşadığıyla alakalı bize bilgiler sunduğu için arkadaşlar çok uluslu bir yapıya sahip olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla cevabımız Adana olacaktır. Bu bölgenin ve Osmanlı Devleti'nin içinde bulunduğu durum Mustafa Kemal'in fikir hayatı üzerinde nasıl etkili olmuştur? Mustafa Kemal'in çocukluk ve gençlik yıllarını geçirdiği Balkan coğrafyası o dönemde Osmanlı Devleti'nin en sıkıntılı bölgelerinden biriydi. Farklı inançların, milletlerin ve kültürlerin uzun yıllar uyum içinde yaşadığı Balkanlar, isyanlar, ayaklanmalar ve ciddi fikir ayrılıklarının yaşandığı bir coğrafya haline gelmişti. Arkadaşlar özellikle e, bu coğrafyalarda evet bir barış ortamı vardı ama bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali ile birlikte tüm dünyaya yayılan milliyetçilik akımı ne yapmıştı arkadaşlar? Özellikle çok uluslu yapıya sahip olan devletleri ciddi anlamda e, derinden sarsmıştı. Ve azınlıkların, bu çok uluslu devletlerde yaşayan azınlıkların arkadaşlar kendi devletlerini kurmak için ne yapmıştı? İsyan etmişlerdi, değil mi? E, dolayısıyla paragrafta da bize bundan bahsediyor ve Mustafa Kemal'in fikir hayatı üzerine nasıl etkili olmuştur? Tabii Mustafa Kemal bu türlü e, sıkıntılı bir bölgede yaşadığı için arkadaşlar özellikle ülkesini çok seviyor. Milliyetçi bir insan. Dolayısıyla ülkenin sorunlarıyla da ne yapacak arkadaşlar? Karşı karşıya kalmış olacak, değil mi? Ülkenin çok büyük bir sorunudur bu azınlık isyanları. E, dolayısıyla Osmanlı Devleti'nin de yıkılmasına çok büyük payı vardır ve e, ülke sorunu olarak ele alabiliriz. Şimdi şıklarımıza bakalım. Osmanlıcılık fikir akımının etkisinde kalmıştır. Arkadaşlar Mustafa Kemal özellikle milliyetçilik e, akımından etkilenmiştir ve batıcılık akımından etkilenmiştir.
E, ordu ve siyasetin ayrılması gerektiğini savunmuştur. Evet, ordu ve siyasetin ayrılması gerektiğini savunmuştur ama yukarıda arkadaşlar özellikle bununla ilgili bir bilgi bize vermiyor. Ülke sorunlarına duyarlı bir kişi haline gelmiştir. Burada kalalım. Milliyetçilik düşüncesinden uzaklaşmıştır. Alakası var mı arkadaşlar? Milliyetçilik düşüncesinden uzaklaşmış olabilir mi? Yani bu tür durum aksine milliyetçilik düşüncesine daha da itmiştir onu. Cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? Ceyhan olacaktır. Bu durum Mustafa Kemal'in aşağıdaki kişilik özelliklerinden hangisiyle yakından ilgilidir diyor arkadaşlar bize. Mustafa Kemal eğitim hayatı boyunca tarih, matematik, edebiyat, siyaset, sanat ve yabancı dil öğrenmeye önem vermiştir. Yani kendini geliştirmeye çalışmış değil mi arkadaşlar? Birçok alanda kendini ne yapmaya çalışmış? Ee, geliştirmeye çalışmış. Çağdaş bir düşünceye sahip olmasıyla, çok yönlü olmasıyla, vatansever olmasıyla, barışçı olmasıyla. Arkadaşlar bu dört öncülde, dört şık da evet Mustafa Kemal'in kişilik özellikleri arasındadır. Yani çağdaştır, vatanseverdir, barışçıdır, çok yönlüdür. Evet. Ama bize yukarıdaki paragrafta özellikle tarihten, matematikten, edebiyattan birçok alanda e, kendini yetiştirmeye çalıştığından bahsediyor ve çok yönlü olmasıyla alakalı olduğunu bize söylüyor arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız burada Bursa olacaktır. Parçada Mustafa Kemal ile ilgili aşağıdakilerden hangisi anlatılmaktadır diyor. Mustafa Kemal Manastır Askeri İdadisini bitirdikten sonra bin sekiz yüz doksan dokuz yılında İstanbul'da bulunan Harp Okulu'na başladı. Yani günümüz, günümüzdeki üniversite gibi düşünebiliriz. bin dokuz yüz iki yılında Teğmen rütbesiyle bu okuldan mezun oldu. Bu başarısından dolayı Harp Akademisi'ne girmeye hak kazanan, Harp Akademisi de arkadaşlar günümüzde üniversiteden sonra gidilen hani yüksek lisans gibi düşünebiliriz. Hak kazanan Mustafa Kemal bin dokuz yüz beş yılında akademiden Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle mezun oldu. Ardından ilk görev yeri olan Şam'daki beşinci Ordu emrine atanmıştır. Arkadaşlar yukarıdaki paragrafta bize ne anlatılmaktadır diye soruyor. Dolayısıyla burada özellikle okul hayatı ve okuldan sonraki mesleki hayatı ile ilgili bilgiler veriyor değil mi? Mesleki hayatı zaten cevabımız otomatikman çıktı. Aile yaşantısını saymıyoruz. Çocukluk yılları, siyasi hayatı değil. Tabii ki cevabımız ne olacaktır burada arkadaşlar? Adana olacaktır. Arkadaşlar dersimizin burada sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi davranın.